Ee, uzun yıllardır Edirne'de antrenörlük yapmaktayım. Burası benim kendi yerim. Uzun yıllardır burada sıkıntı var ama bu, bu belediye zamanında büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Hiç ilgi alaka olmadığı gibi gördüğünüz gibi bir hizmetçilik var. Hiç arıyoruz, ne telefonlarımıza dönüyorlar. Bunu kaç kere yaşadık, kendi halimizde yaptık bu işi ama artık son raddeye kadar geldi. Hiçbir şekilde biz diyoruz ki böyle böyle kardeşim burada sorun var, rogarlar geri tepiyor, bu şeyler temizlenmiyor, ara e, şeyle kanalizasyon boruları temizlenmiyor. Umurlarında değil, bizi ilgilendiren bir şey yok, bizi yok. Sanki halka hizmet için değil, eziyet için gelmişler. Yani Edirne Belediyeciliğinin, Edirne, Edirne'de hizmet ed- şekli bu. Bu yani. Ve insanların umurunda değiliz. Orada özellikle Edirne insanına hizmet edecek insanların umurunda bile değiliz. Yani şekil bu. Diyecek bir şey de bulamıyorum. Ve sabahtan beri arıyoruz. Yok işte şey oluşturuyoruz, randevu oluşturuyoruz falan. Sabahtan beri ya şeyin e, neredeyse mahallenin bütün buraya toplandı. Adamların umurunda değil, merak edip gelmiyorlar bu vatandaş ne halde ne durumda. Bütün eşyam her şeyin perişan oldu. Bu bir gün önce orada zaten temizlemeye kalkmışlar. Kale içi olduğu gibi bok kokuyor, lağım kokuyor. Hiçbir şekilde ilgilenmiyorlar. Eskiden de böyleydi yani. Yıllardan beri bunlardan çekmediğimiz kalmadı. Bir kurtulamadık, gitmedi yani. Bit, bitmedi yani. Çilemiz bitmedi yani. Al Edirne Belediyeciliği burada bak boksidik belli oluyor yani. Çok büyük hizmet veriyorlar bize. Ve hiç kimseyi de tınlamıyorlar yani. Buraya e, kanalizasyon şey döşemeye kalktılar. Yok mahkemelik oldular. Buraya kadar geldiler. Buradan ötesini yapmadılar. Bir çare de bulmadılar. Bu yani e, bu perişanlık bizde uzun zamandır var. Hizmet yok zaten. Herhangi bir şey olduğu zaman ne vidanjörü ne bilmem nesi hiçbir şey geldiği gittiği yok. Umurlarında değil. Sen ne yaparsan yap diyorlar yani. Canım üç aydır temizlik yapıyoruz burayı. Ha, bir hale koyduk dedik, anlattık böyle kardeşim bak bu rogarları temizleyin falan izah ettik. Araya insanlar soktuk. Hiç umurlarında olmadı. Üç buçuk aylık emek olduğu gibi toz oldu. Bütün malzememiz perişan oldu. Sefi perişan olduk. Açmayı düşünüyorduk. Biz de bir şeyler yapalım. İşte gençliğe hizmet veren bir de bir yer burası yani. Burası bir spor kompleksi. Gençliğe hizmet veren bir yer. Burayı işte bir kulüp adı altında tekrar başlatacak işletmeye. Bütün şeylerimiz, planlarımız alt üst oldu yani. Bu belediyenin sayesinde bu şekildeyiz. Hiç yapacak da bir şey yok yani. Bizi perişan ettiler. Bilmiyoruz kim karşılayacağız. Onu bakacağız. Mahkeme şey safhasına geçeceğiz yani. Çünkü defalarca aradık. Biz muhatap bulamadık. Belki kanun yoluyla hakkımızı ararsak bir muhatap buluruz zannediyorum. Ama bir an önce bu insanlardan bu memlekete kurtulması lazım yani. Bunlar hizmet, hizmet için gelmemişler belli yani. İnsanlar da hiç umurunda değil. Bak bu özellikleri yani. Bunlar böyle bir hizmet yarışında değiller.
Ve samimi söylüyorum. Bu belediyecilik bunların işi de değil yani.